Belê, em îro pir xemgîn in. Dilê me êşiya, me heval Hüseyin kayb kir. Ez serî da malbata wî ya, rê hevalê wî ra, gelê Kurd ra, gelê Tirka ra sersaxiyê dixwazim. Serê me gişta sax be, çünkü Hüseyin heval hevalê me gişta bû. Hüseyin heval Kurd bû. Girtîgehê da şoreşger bû. Xwedê rehma xwe şa kir. Değerli arkadaşlar, ben de Hüseyin yoldaşı uzun yıllardır tanıyorum. Ankara'da dönem dönem çok uzun mesailerimiz oldu, yurt dışı seyahatlerimiz oldu. Çeşitli etkinliklere katıldık. Emin olun, yani söylediğim hiçbir şeyde zerre kadar bir abartı yok. Ben hayatımda böylesine müte-, mütevazi, böylesine işine bağlı, disiplinli. Düşünebiliyor musunuz? İş hanı daha açılmadan ilk kapıya giden günlerce, aylarca, yıllarca Hüseyin Aykol'dur. O kadar işine sevdalı. O kadar yaptığı işin ne kadar değerli olduğunu bilen, yazdığı her kelimenin toplumda nasıl bir karşılık oluşturacağını bilen bir bilinçle, bir inatla, bir iradeyle çalışan bir yoldaşımızdı. Çok şey öğrendik. Mütevaziliğiyle, birikimiyle, geçmişteki deneyimiyle, bıraktığı tecrübesiyle bizlere çok şey öğretti. Sinevizyonda aynen şöyle diyor Hüseyin Yoldaş, ben Kürt halkına borçluyum diyor. Düşünebiliyor musunuz? elli yılını vermiş, on yılı aşkın süre cezaevinde kalmış. Dümenlerin kırıldığı, fırtınalarda insanların düştüğü, sırtını hakikate, gerçeğe döndüğü bir süreçte kırk yıldır hakikate doğru dümeni kırmadan, fırtınadan, rüzgardan, zulümden yılmadan gemiyi hakikate ulaştırmaya çalışan bir insan, ben Kürtlere borçluyum diyor. Ben de bir Kürt olarak diyorum ki Hüseyin Yoldaş, sen bize değil biz sana borçluyuz. O borcumuzu özgür bir ülke yaratarak, demokratik bir ülke yaratarak, Kürdün, Alevi'nin eşit yurttaşlar olduğu bir ülke yaratarak sana, Apê Musa'ya, Gurbetelli Ersöz'e, Nagihanlara ve Nazımlara vereceğimizin sözünü veriyorum. Tekrardan hepimizin başı sağ olsun. Başta çalışma arkadaşlarının başı sağ olsun, ailesinin başı sağ olsun. Hüseyin yoldaşımızı kalbimizin en kutsal yerinde yaşatacağımızın sözünü veriyorum ve hepinize buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun.